Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Kusura bakmayın, daha doğrusu karşınızda değilim. Biraz rahatsızlığımdan dolayı kendimi koymuyorum arkadaşlar. Paspal karşınıza çıkmak istemedim. Hani Covid aşısı oldum. Herkes de başka bir etki ediyormuş. Bazılarında yüksek ateş, bazılarında işte kol ağrısı, karın ağrısı, bilmem ne ağrısı. Bende de grip oldu ve bayağı ağır bir grip. Hemen kışın böyle grip olmadım. Yendim şükür de gene biraz tabii sarstı beni. Yeni yeni toparlıyorum. Şimdi arkadaşlar 4-5-1 Haziran güncel taktiğimde söylemiştim hatırlarsanız. Demiştim ki bu sezon yani güncellemeden sonra benim kendi formasyonlarımda çok ağır defansif olan taktikler patlamaya başladı. O yüzden ben böyle daha ofansife yakın taktikler denedim ve gayet de verim aldım arkadaşlar. 4-5-1 Haziran taktiğimi kullananlar bilirler, verim alıyorlar. Çok nadir patlayanlar var. %80, %90 arası bir verimi var. Tabii ki kime uygulayacağınız çok önemli. Oradaki sıralamayı atlamazsanız, nasıl dizeceğinizi atlamazsanız arkadaşlar faydasını görürsünüz. Rastgele bir dizim sizi kötü sonuçlara iter arkadaşlar. Şimdi burada size güzel bir yine formasyon içinde bakın arkadaşlar, el elden üstündür. Biz yenilmez armada değiliz. Yenileceğiz de mağlup da olacağız. Ama elimizden geldiğince mağlubiyet oranını %5, %10'lara indireceğiz. Rakibe göre taktik yapacağız. Taktikleri kime ne zaman uygulayacağınızı bilirseniz zaten bu yüzde gitgide düşer ve yenilmez armada olmasanız da ara sıra yenilmek de oyunun tadı arasına giriyor arkadaşlar. Şimdi bu taktiğimiz 5-4-1-B arkadaşlar. Bunun A'sını sakın kullanmayın. Çünkü iç formasyonu buna göre, yani gidip de bunu şöyle gelin 5-4-1A hani böyle daha ofansif gibi dursa da sakın bunu kullanmayın. Bakın kurmuş olduğum formasyon içerik tamamen bununla alakalı. Lütfen taktiği 5-4-1B olarak kullanın. A olarak kullanmayın. Faydasını görürsünüz. A'yı denemedim, denemeyin de ya. Yani ne, hazır taktikçiler özellikle denemeyin yani şurada hani şöyle bir şey var. Şunu paranızı şuraya yatırsanız 500 lira kazanacaksınız. Öbürü belli değil. 5 lirada kazanabilirsin, 500 lirada ama birinde garanti ya. Siz garanti olanı değil de illa bir loto gibi oynamayı seviyorsunuz. O yüzden 5-4-1B'yi tercih edin arkadaşlar. Şimdi burada dizilimimiz çok önemli arkadaşlar. Burada kanat forveti seçeneğimiz vardı ama kanat forvetim şu an olmadığı için yani siz burayı şöyle, ben bunu kaldırayım kafanız karışmasın. En uca forvete kanat forvetimizi koyacağız. Zaten bizim kanat forvetimiz gördüğünüz gibi 83'lük. Diğerleriyle yani kanat forvetim düşük, fırsatçı golcü veya diğer sahte 9'umuz daha yüksekse, 5-6 rank üstünse bunu tabii ki onu seçeceğiz ama genelde bunu kanat forveti koyarsanız verimi çok yüksek olur arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi OS yazan, yani hücumu yüksek orta sahamızı oraya koyduk arkadaşlar. Sağa sola burada genelde iki yönlü orta saha, mesela De Jong mükemmel bir tercih. De Jong gibi iki yönlü orta saha bulursanız orta sahanızın verimi daha da artar arkadaşlar. Defansif orta sahayı da buraya koyacağız ama şu an DOS, evet şurada var, bunu koyayım. Kafanız karışmasın. Defansı en yüksek orta sahayı buraya koyduk arkadaşlar. Unutmayın, defansif orta saha burada çok önemli. Defansif orta sahanız yoksa eğer dizilimiz bu şekilde olmalı. İki yönlü orta sahayı buraya koyacağız. Yine buraya da iki yönlü bir orta saha koymanız gerekiyor ama burada birinci tercihiniz defansif orta saha. Kendi sağlam defansif orta saham gördüğünüz gibi idmanda olduğu için burayı DOS yapacağız arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Şöyle gelelim. Kafanız karışmasın. Şurada DOS falan yazan yer neredeydi? Birinci de miydi? Evet. Burada. Defansif orta sahamızı gördüğünüz gibi ön tarafa koyduk. Burada sağ bek, sol bek artık muhabbetlerine girmeye gerek yok. Hücumu en yüksek göstereyim. Hücumu en yüksek oyuncuları dizdik arkadaşlar. Burada da defanslarımızı bu şekilde koyduk. Burada sağ bekimizi koyduğumuzda bu dizilim mükemmel bir dizilim arkadaşlar. En verimli dizilim bu şekilde. Lütfen buradaki kilit nokta defansif orta saha. Defansif orta sahanız yoksa De Jong gibi çift yönlü orta sahayı koyun ki veriminiz güzel olsun arkadaşlar. Ama birinci tercihiniz defansif orta saha. Bu taktik yani güçlü takımların bayağı canını yakıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim taktiğimizin içeriğine. Tabii ki kaleyi görünce vur arkadaşlar. Bu taktiklerin zaten şey bellidir. Hepiniz bilirsiniz artık. Ezberlemişsinizdir. Burada da yine burada pardon. Evet, formasyonumuz arkadaşlar özel arkadaşlarım için okuyorum. Kaleyi görünce vur 5-4-1-B olacak. Forvet orta sahaya destekli, orta sahada defansımıza destek olacak arkadaşlar. Alan markajı offside kesinlikle kapalı olacak. Rakibiniz neyle gelirse gelsin. Kontratak, uzun top, bu iki taktik de dahil olmak üzere rakibiniz neyle gelirse gelsin offside'ımız mutlaka kapalı olacak arkadaşlar. Mavi yeşil hakem de agresif, sarı hakem de agresif. Artık onu normal yapmayın, agresif arkadaşlar. O da artık kırmızı kart oranı bayağı düştü. Kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemde de normal şekilde mücadelemizi sergileyeceğiz. Yeşil hakemde çok önemli bir maçsa çok agresif de oynayabilirsiniz. Aman ha, mavi hakemde çok agresif çıkmayın. Kart yüzdeniz çok artıyor. Yeşil hakemde yine bir tık eğer çok riskli bir maçsa çok agresif de oynayabilirsiniz. Bu da kenarda dursun arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burada eskiden biz bunları kurarken şurada geride karşıla, efendime söyleyeyim daha da hatta baskı yok gibi seçenekleri kullanırken bu güncelleme sonrası özellikle benim formasyonlarım çok etkilendiği için şöyle gelelim arkadaşlar, 75-75 civarı rakibe yakın oyna yapıyoruz. Buralar önemli. Buraları lütfen atlamayın.
Yine bu şekilde geliyoruz. 36 şeklinde defansif şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Yine bir hızlı şekilde paslaşmamız var arkadaşlar. 73-72 şeklinde bırakıyoruz. Formasyonumuz bu şekilde 5-4-1 5-4-1B oynayacağız. Özel arkadaşlarım için söylüyorum. Forvet orta sahayı destekle, orta saha defansı destekle. Rakibe yakın oynayan 75, defansif stilimiz 36, yüksek hızla paslaşma tempomuz 72 arkadaşlar. Bunu şimdi kimlere uygulayacağız, neden uygulamayız, niçin uygulamalıyız onu anlatayım arkadaşlar. Ev sahibiyiz, rakibimizle eşitiz, rakip ofansif geliyor, yapıştır. Ev sahibiz, rakip bize defansif 5-3-1-1, 4-5-1, 4-2-3-1 şeklinde geliyor, yapıştır. Rakibimiz bizden diyelim ki çok üstün, 5-4-1, 4-5-1 kadar sağlam ama eğer 7-8-9 rank fark varsa bence 4-5-1 tercih edilmeli. 5-4-1 de yine seçenekleriniz arasında dursun arkadaşlar. 5-4-1 de gayet güzel, verimli bir taktik. En az 13 maç denedim ve mağlup olmadım. 3 beraberliğim, 10 galibiyetim var. Verimi yüksek bir taktik. Yeter ki kime uygulayacağınızı, ne zaman uygulayacağınızı bilin arkadaşlar. Ev sahibiyiz, rakipten çok üstünüz. Yani bunu yapma artık. 4-3-3'te saldır kardeşim. 4-3-3-B taktiğimizde dün arkadaşımızın biri sormuştu. 4-3-3-B Haziran'da aktif, 4-3-3A'da aktif Haziran olanlar. Hatta 4-3-3-B Mayıs'ta aktif arkadaşlar, verimleri yüksek. Ama yeter ki oradaki dinleyin, kime ne zaman uygulayacağınızı iyice dinleyin, patlamayın arkadaşlar. Gerisi hikaye. Deplasmandayız, rakiple eşitiz. Rakip 4-3-3 oynuyor. Rakip bizden 3-4 rank üstün de olsa, 3-4 rank düşük de olsa, ofansif oynuyorsa 5-4-1'i tercih edebilirsiniz arkadaşlar. 4-5-1 de varsını yapabilirsiniz. Bunu daha sağlam kale gibi oynamak istiyorsanız 5-4-1'i de tercihleriniz arasında 1 ve 2. numaraya da mutlaka bulundurun arkadaşlar. Rakipten çok üstünüz. 4-3-3'te tabii ki saldıracağız. 5-4-1 yapmana gerek yok. Mantık şu arkadaşlar. Eşitiz. Ofansif oynuyor ev sahibi, yapıştırdık. Rakip bizden 4-5 rank, 3 rank üstün. Ofansif oynuyor. 4-4-2B bile oynasa bunu yapın arkadaşlar. 4-4-2B'de 4-5-1 çıkmamaya özen gösterin. Çünkü sıkıntılı bir taktik 4-4-2B pasta olayı. Ben kendim kullandığım için gayet verimi de yüksek. Dediğim gibi bunun doğru zamanda uyguladığımızda arkadaşlar galibiyet oranı da gayet güzel. %80, %90 ki ben yani o 3 tane beraberliği almasam %100 diyebileceğim bir taktik diyemem. Çünkü bir taktik elbet bir gün bir iyi, güzel bir iç formasyonda patlayacak. Mesela dün 4-4-2B taktiğime o kadar çok güveniyorum ki bir tane Altuniye kardeşimize kullandırdım. Adam o kadar güzel iç formasyon yapmış ki 4-5-1'e deplasmanda olmasına rağmen 3 gol attı. 3-2 yendi. Yani çok ilginç bir 4-5-1 formasyonu var. Tebrik ederim onu da.
El elden üstündür arkadaşlar. Ben burada sizlere kendi özel taktiklerimi, kendi kullandığım ve faydasını aldığım taktikleri sunuyorum. Lütfen beni takip etmek zorunda değilsiniz. Sevmek zorunda değilsiniz ama şunu şuradan aldı, bunu buradan aldı. Ya git onu takip et, bak sen bulmuşsun. Beni takip etme. Git öbürünü al. Yani tamam eyvallah, başarılı insanlar kıskanılır, eleştirilir ama eleştirinde dozunu lütfen bilin. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin, ailenize dikkat edin. Lütfen maskesiz dolaşmayın. Hepinizi çok seviyorum.